Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Car Parking'de nasıl zengin olduğunu, nasıl para kasacağımı onu öğretiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta size bu arabayı veriyorlar arkadaşlarım. Ve ilk başta burada hesabınızı kaydedip günlük ödüllerden alabilirsiniz. İlk başta şöyle para kazanılıyor. Bunları ikide bir şu şekilde girip çıkarak beş bin lira kazanıyorsunuz. Bir tane daha gelecek şimdi arkadaşlar. Adamlar elli bin liranız oluyor bu şekilde. Evet. Bakın otuz beş bin. Daha sonra kırk bin. Daha sonra elli bin. Ay kırk beş bin. Ve en sonunda bunu şey yaparak e, elli bin liranız oluyor arkadaşlar. Daha sonra başlığa girip burada seviyeler diyor. Buradan para e, tüm seviyeleri yapıp para kasabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra burada oyuna giriyorsunuz. Ben tek oyuncuya giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Buralarda para kutusu bulunması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi nerede para kutusu bulunur onları göstereceğim. Evet. Oyunu girsin. Tamamdır. İlk para kutusu pazarda. Hemen gidelim pazara doğru. Evet. Abi bu arada tüm para kutusu toplamı iki milyon ediyor. Ben öyle biliyorum. Yani tüm para kutularını bulduğumuz iki milyon lira kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Hemen pazara geldik. Buradan giriyoruz pazara arkadaşlar. Ee, ufak bir kaza yaşandı. Evet. Birinci para kutusu arkadaşlar. Bakın burada. Ben bundan aldım. Daha sonra ben gel gel. Arabayı tamir ettireceğim bu arada. Araba böyle kalmayacak. Evet, araba yanlış. İkincisi de bu pazarda arkadaşlar. Bu e, burada. Evet. Şimdi hemen yola çıkalım. Hızlı şekilde arkadaşlar. Abi bu bölüm size sadece şehirdekileri göstereceğim. Benim hesabımda elli milyon lira para var arkadaşlar. Bu arada yalan söylemiyorum. Bir de pazarın arkadaşlar yan tarafında burada benzinlik var ya. Burada da para var arkadaşlar. Bakın birincisi burada. İkincisi de buradaki alışveriş yerine giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane de burada para kutusu var arkadaşlarım. Arabamın yanına geldik. Araba gidiyor. Evet, şimdi diğerlerini bulalım. Evet, gidiyoruz.
Evet. Burada para kutusu var. Pazarın hemen yan tarafında Luna Park gibi bir yer var arkadaşlar. Sahil kenarı. Şöyle gidiyoruz. Bakın şurada arkadaşlar para kutusu. Size göstereceğim. Aa, aşağıda. Evet. En ufak bir kaza yaşandı. Hemen gidelim. Bu şekilde. Evet, bak arkadaşlar orada ikincisi. Hemen alalım bunu da. Evet, aldık. Arabamızın yanına aldık. Evet, ama binemiyoruz. Artık hemen yola çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, şurada hemen dönelim. Ama şeyde vardı arkadaşlar, bir dakika onu unuttum ben. Lan. Ama Aqua Park'tan çıkınca arkadaşlar şeyde de var. Mesela yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, burada. Bak aha, şurada da var da. Buradaki bunu alabilir miyiz? Bence alabiliriz uçarak oradan. Evet, deneyelim. Buradan uçmamız gerekiyor. Bu aradan ben de alacağım arkadaşlar bir gün. Ya da alabilirim. Hesabımda para var. Ama almayacağım ben. Evet. Burada bir yanlayarak girelim. Tamamdır. Şimdi son hızlı oradan uçacağım. Basalım. Umarım alabiliriz o kutuyu. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Tofaş. Türk yapımı. Olkanı. Ama alamayacağız gibi arkadaşlar ya. Aldık lan. Bunu da gel. Evet. Bir de şurada para kutusu var. Oradan aşağı uçunca. Hemen bunu da aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlarım e, şuraya girdiğimizde burada da para kutusu var. Buradan girelim öncelikle. Evet. Çok garip bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Evet. Tamam, buradan çıktık.
Ha, orada bir para kutusu var. Hemen bunu da alalım. Ve buranın üst katında var arkadaşlar bir tane para kutusu. Ha, diğer YouTuber'lar para kutularını hızlandırılmış şekilde arıyorlar. Hiçbirini göremiyorsunuz. Ama ben hızlandırmayacağım. Daha iyi göreyim var mı diye. Oğlum, Tofaş da dandik ya. Araba basmıyor. Üst kata çıkalım. <clears throat> Ha, ben bir zamanlar Car Parking'e başladığımda otuz bin liralık arabayı alıyordum. Uy diyordum, nasıl güzel araba aldım diyordum. Şimdi <laughs> en sondaki arabayı alıyorum. Bu ne ya diyorum. Neyse. Ha, hemen buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan dönüyorsunuz. Sonra gitmeye devam ediyorsunuz. Ve buradan yine döndüğünüzde bak su çıkmıyor. Çünkü yanlış yere döndük. Evet, bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Ya tövbe estağfurullah. Buradan gidiyoruz. Daha sonra şuradan geçiyorduk diye hatırlıyorum ben. Tamam, galiba bulmak üzereyim. Aa, hatırlıyorum ya, buradan dönüyorduk. Buluyorduk. Burada da para kutusu. Niye şimdi yok? Ve buradakini kaldırdılar. Hadi buradan çıkalım arkadaşlar. Başka nerede vardı hatırlamaya çalışıyorum. Bir de şey de vardı. Şuradan geçelim. Evet. Buradan da geçiyoruz. Daha sonra buraya giriyoruz. Evet. Çok kötü bir şekilde. Orada arkadaşlar. Yaptım, onu alalım. Bakın şu an ne kadarımız var arkadaşlar. yüz on beş bin liramız var. Evet, çok güzel bir para. Mesela bu arada şurada var. Ben oraya çıkmaya üşeniyorum. Bir saniye. Ben inelim. Evet. Ay, bu otopark var ya arkadaşlarım. Ee, bu otoparkın en üst katında arkadaşlar bir tane daha para kutusu olacak. Oraya kadar çıkmaya üşeniyorum. Ya çıkıp siz niye çıkmayın ya? Çıkıp. Evet. Bismillah. Her yer çarpacağım. Çarpıp çıkacağım. Evet, yüz seksen derece dönelim. Dur.
Şimdi önce biz devam ediyoruz çıkmaya. Abi bu para kutusunda yeni gösterdiğimde videoyu bitireceğim arkadaşlar. Buradan çıktık. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Ve para kutusu burada arkadaşlar. Evet. Daha sonra güzel bir yere koyayım. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar şimdi. Evet. Evet. Burada videomuzun sonuna araba gidiyor. Neyse. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.